Ben konuşmamın ilk başında şöyle söyledim. Şeyh Edebali'nin vasiyeti muhalefete değil iktidaradır. Türkiye'nin kutuplaşmasından, el sıkışmamasından, konuşmamasından birinci parti sorumludur. yirmi iki yıl boyunca bunu yapmadı. Anıtkabir'de bile el sıkmadı. Bu laf Erdoğan'a değil mi? Bunu söyledim. otuz bir Mart'ta ben birinci parti oldum. O yüzden adımı ben attım dedim. Cumhuriyet Halk Partisi artık iktidar partisidir halkın gözünde. Birinci partiye yakışacak işleri biz yapacağız. Kemal Bey hiçbir zaman birinci partinin lideri değildi. Çok istedi ama olmadı. Çok çalıştık ama olmadı. Olsaydı o da benim dediğimi yapardı. Tayyip Erdoğan gibi birinci parti olup ikinci partinin elini sıkmayanlardan olmadık. Kemal Bey de hiçbir zaman zaten birinci partinin genel başkanı olmadı. on saniyelik bir görüntü üzerinden bir şeyler. Ha, Kemal Bey dışında Kemal Bey adına bir şeyler söyleyen, yazan, paylaşan, eleştiren birkaç arkadaş var. O konuda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ne yapacağı belli. Nereye gidiyoruz? İnönü evine. Ne yapıyoruz? C H P Genel Başkanı olarak her söyleneni duymuyoruz İsmet Paşa gibi.
Teşekkür.
Ben konuşmamın ilk başında şöyle söyledim. Şeyh Edebali'nin vasiyeti muhalefete değil iktidaradır. Türkiye'nin kutuplaşmasından, el sıkışmamasından, konuşmamasından birinci parti sorumludur. yirmi iki yıl boyunca bunu yapmadı. Anıtkabir'de bile el sıkmadı. Bu laf Erdoğan'a değil mi? Bunu söyledim. otuz bir Mart'ta ben birinci parti oldum. O yüzden adımı ben attım dedim. Cumhuriyet Halk Partisi artık iktidar partisidir halkın gözünde. Birinci partiye yakışacak işleri biz yapacağız. Kemal Bey hiçbir zaman birinci partinin lideri değildi. Çok istedi ama olmadı. Çok çalıştık ama olmadı. Olsaydı o da benim dediğimi yapardı. Tayyip Erdoğan gibi birinci parti olup ikinci partinin elini sıkmayanlardan olmadık. Kemal Bey de hiçbir zaman zaten birinci partinin genel başkanı olmadı. on saniyelik bir görüntü üzerinden bir şeyler. Ha, Kemal Bey dışında Kemal Bey adına bir şeyler söyleyen, yazan, paylaşan, eleştiren birkaç arkadaş var. O konuda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ne yapacağı belli. Nereye gidiyoruz? İnönü evine. Ne yapıyoruz? C H P Genel Başkanı olarak her söyleneni duymuyoruz İsmet Paşa gibi.
Teşekkür.